Merhaba arkadaşlar, ben w w w nokta canım anne nokta com sitesi editörlerinden Örgü Merakı. Bu videomuzda karpuz dilimi buzdolabı süsü anlatımını göstereceğim. Simli kristal iple yaptım ben ama sizin tercihiniz düz iple de yapılabilir karpuz dilimimiz. beş zincirle başlıyorum. Zincirimin uç kısmına döndüm. üç zincir çekip oluşturduğum yuvarlağın ortasına üçlü trabzan yaparak dolduracağım. Tahmini on üç on beş tane ile dolacaktır. Tam düz yuvarlak oluşturacak şekilde dolduracağım. Sanırım yeterli şöyle. Evet, gördüğünüz üzere yuvarlağı oluşturdum. En baş tarafına batıp şimdi burada tekrar üç ya da dört zincir çekiyorum. Bir sıra daha yapacağım üçlü trabzan. Bu defa her bir noktaya, yani her bir trabzanın üzerine iki defa batacağım. Çünkü burada daire genişliyor. Gördüğünüz gibi bir ve aynı noktaya iki olmak üzere bu şekilde etrafına dolanacağım.
Evet, ikinci sırada tamamlandı. Şimdi sıra beyazımıza geldi. Görmüş olduğunuz gibi ikiye katladığımızda karpuzumuz oluşmaya başladı. Normalde örgüyü bitirdikten sonra iç kısmını doldurabilirsiniz. Elyafla ya da kullandığınız iplerle biraz daha dolgun durur o zaman. Ama ben doldurmadım. Sadece ikiye katladım. Yeterli geldi bana. Tercihinize göre biraz daha e, kaba, dolgun dursun isterseniz içinde doldurabilirsiniz. Kırmızı ipimi kestim. Buraya beyaz bağlayacağım. Kabukla karpuzun arasındaki beyaz kısmı oluşturmak için burada ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çektim. Aynı şekilde burada da bir noktaya iki defa batarak yapacağım. Burada daha ince olsun isterseniz tekli trabzanla da yapabilirsiniz.
Şimdi beyaz bitince yeşil bağlayacağım tekrar. Bu defa karpuzumuzun dış kabuğunu yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi burası tamam. Tam bir yuvarlak oluşturuyor. Ördüğümüzde sonra ikiye katlayıp dikeceğiz. Hemen şuradan bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada da ikili trabzan yapmışım. Yeşil ipimin ucunu alalım. Yine iki zincir çekip başlıyorum. İkili trabzanla dolduracağım. Bakıyorum burada her bir ilmeğe bir defa batmışım.
İkili trabzanla yine etrafını dolanacağım. Evet, yeşil kısmı da tamamladım. Ucuna, uç kısmına geldikten sonra buraya sabitliyorum. Sonrasında karpuz dilimi ikiye katlıyorum. Dediğim gibi bu esnada bu iç kısmına elyaf da doldurabilirsiniz. Biraz daha böyle dolgun durmasını isterseniz. Buraya bir zincir çekiyorum hemen. İkiye katladıktan sonra bu ikili ilmekler var, görüyorsunuz. İç kısımlarındakileri şöyle alıp yalancı sık iğne gibi şu şekilde üstten ilmek almadan aldığım ipi direkt geçirerek birleştiriyorum. Burayı tığlamak değil de sonrasında dikebilirsiniz tabii. Fakat böyle olduğunda bir defada çıkmış oluyor. Tamamıyla bitiyor karpuz dilimimiz. Bir tek boncuklarını geçirmek kalıyor. Daha pratik oluyor yani. Onun için ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Evet, karpuz dilimimiz tamamlandı.
Evet, sadece görmüş olduğumuz gibi boncukları kaldı. Ben normal yuvarlak boncukları dikerek sabitledim buraya. Yarım incilerle, küçük yarım siyah incilerle yapıştırabilirsiniz de, yani illaki dikilmek zorunda değil. Önemli olan oradaki çekirdek görselini verebilmek. Evet, örülüşünü tamamladık. Karpuz dilimimiz bu kadar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin.
Beğendiğiniz videolarımızı arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiniz mi? O zaman lütfen kanalımıza abone olun.